Merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber Gaziantep Panorama yirmi beş Aralık Müzesi'ni gezeceğiz. Gaziantep ilinde Türk Kurtuluş Savaşı sırasında İngiliz ve Fransızların işgaline karşı savunmanın çeşitli materyallerle anlatıldığı bir müze. Müze iki bin yirmi yılında açılmıştır. Müzede Neolitik döneme ait kalıntıların sergilendiği kent kimliği galerisi ve işgal dönemini anlatan bir harita bulunmaktadır. Ayrıca Gaziantep savunmasındaki şehit ve gazilere ait eşyalar da sergilenmektedir. Şu an izlediğiniz görselde yağlı boya tekniği ile yapılmış on dört adet tablo, üç adet diorama ve yüz yirmi metre uzunluğu on üç metre yüksekliğinde olan eşsiz bir panoramik alan ile Antep savunması tüm yönleriyle anlatılmaktadır. Ayrıca önemli bir bilgi olarak benzer bir çalışmayı Anıtkabir'de gerçekleştirmiş ünlü ressam Alexander Samsonov'un dönemi yansıtan yağlı boya çalışmalarının yer aldığı dört alandan oluşan gazi ve şehitlerin şehit yakınlarının bağışladığı eşyalar ile Antep savunmasına şahitlik eden binalardan kalma kapılar, pencereler, mücadelede kullanılan silahlar ve o dönemde kullanılan kıyafetler ile o ambiyansı bizlere yaşatan eşsiz ve benzersiz panoramik bir görsel oluşturmuştur. Müze sadece tarihimizin izlerini geleceğe taşımakla kalmıyor, aynı zamanda genç nesillerin büyük destanı yaşamasını ve hissetmesini sağlıyor. Müzede Antep savunmasının hem sanatsal hem direnişin tüm gerçekliği ile hissedildiği sokakların aynısı yapılarak tarihin izleri gelecek nesillere aktarılarak yaşatılıyor. Gaziantep'e geldiğinizde muhakkak yirmi beş Aralık Panoramik Müzesi'ni görmenizi tavsiye ederiz. Resmen biz tarihin içinde yolculuk yaptık. O anı böyle gerçekten hissederek dolu dolu yaşadık. Sizin de yaşamanızı çok isteriz. Bizlere yolculuğumuzda eşlik ettiğiniz ve bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. İki teker üzerinde amacı keşfetmekte olan bizler sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler dileriz.